Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Ebebek'in Hamm markasının bebek bisküvisi ile ilgili bir video başlatmak istedim. Ee, bu bisküvi keçi sütlü, e, inek sütlü değil. O yüzden denemek istedim. Çünkü bebeğimin inek sütü alerjisi var. Keçi sütüne yok. Şimdilik çok şükür. Ee, e, böyle atıştırmalık olarak eline veriyorum ben. O şekilde değerlendiriyoruz. Tabii ki daha doğal, daha güzel içerikli markaları da sizlerden e, önerilerinizi bekliyorum. E, şimdilik bunu deneme amaçlı dediğim gibi aldık. İçerisinde neler varmış inceleyelim. Keçi sütü, keçi boynuzu unu, tam buğday unu, hurma pekmezi varmış. İçerisinde sekiz mineral, on iki vitamin, demir, çinko ve kalsiyum olduğunu söylüyor. Koruyucu, renklendirici içermediğini söylüyor. altıncı aydan itibaren de kullanılabilirmiş. Arkadaşlar bu böyle bir paketin içerisinden iki tane bu şekilde ürün çıkıyor. Ee, bu da hani e, saklama açısından daha güzel. E, çünkü açıldıktan bir süre sonra biliyorsunuz bayatlama ihtimali oluyor. En azından hani onu en aza indirgemiş oluyorsunuz. Zaten hemen bitiremiyor bebeklerde yani hani e, yaşları itibariyle. E, dört yüz gramlık da bu ürün. Biz bunu indirimden almıştık. E, biraz da içeriğine bakalım isterseniz. Burada içindekiler kısmı var. E, alerjen uyarısı var. İşte içerisinde e, gluten, yumurta, keçi sütü laktozu içeriyormuş. Eser miktarda soya ürünü, susam, yer fıstığı ve sülfit içerebilir diyor. Bunlar alerjiniz varsa mutlaka dikkat edin ee, anneler. Daha sonra içerisindeki vitaminleri görüyorsunuz. Burada yüz gram için değerler bu şekilde. Aslında şöyle bakıldığı zaman besleyici ama tabii ki kendi yaptığımız gibi ya da daha organik sertifikası olan bir ürünle kıyaslanamaz. Elbette ki içerisinde bir e, tertemiz içerikli olup olmadığını bilmiyoruz. Ee, az önce baktığımda mesela kanola yağı olduğunu gördüm. Ee, yine de hani dediğim gibi deneme amaçlı aldık. Ee, şöyle bisküviler şu şekilde arkadaşlar. Normal bisküvi evet ebatında, bebek bisküvisi ebatında. Şekli, kokusu güzel. Ee, bebeğim de sevdi tadını bunun.
Biz yani tat olarak kullanım açısından bir sıkıntı görmedik ama tabii ki daha organik ve e, daha temiz içerikli bu şekilde pratik ürünler denemeye çalışacağız. Sizler hangi markaları kullanıyorsunuz? Daha doğal içerikli, daha temiz içerikli organik ürünlerden hangi markaları önerirsiniz? Sizler de bana yazarsanız çok sevinirim. Ee, kanalımıza abone olup beğenirseniz videomuzu da çok seviniriz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.